Bugün kaç gün oldu? Beş gün oldu. Hala Cenab-ı Allah verirse bekliyoruz. Kimse şey yapmasın. İnşallah çıkar. Başka diyeceğimiz biz de üzüntülüyüz. Ailesi perişan.
Neyiniz oluyor abi?
Benim o halamın oğlu oluyor. Ben de dayısının oğluyum. İşte akşam balığa çıkmışlar, ondan sonra yoklar. Bugün beş gün.
Akşam saatlerinde saat on iki sıralara geldik. Oğlu gelmişti buraya. Traktörle geldiler. Ee, onlar e, kıyıya arkadaşlar görmüştü. O Halil abiyi çektiler. Ondan sonra biz de geldiğimizde zaten Halil abi kıyıya çekmişlerdi. Onun üstünde tulum olmadığından dolayı ayakkabısı bile yoktu yani. Onu dalga kıyıya attı bu çevreden dolayı. Dayımın da büyük bir ihtimalle aynı birinde tulum vardı, birinde tulum yoktu. Dayım da büyük bir ihtimalle tulumsuz çıkmıyormuş zaten denize, çıkmıyordu. E, barakanın yanında giyer, öyle giderdi yani tek şeye. Ondan dolayı büyük bir ihtimalle tulumdan dolayı çıkamadığını düşünüyoruz yani. İnşallah bu Karadeniz'in dayımızın dirisinden vazgeçtik artık. Allah'tan ölüsünü balli, çocuğuna, çoluğuna mezarı balli olmasını istiyoruz inşallah.